Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Hazırsanız şöyle 6 yıldız bir Herkül şovunu yapalım arkadaşlar. Bakalım 7. sahnede Herkül Reis neler neler yapacak bize arkadaşlar. Şöyle güzel bir şov sunacak mı? Şunu çıkartalım. Bunun yerine bir kaçış özelliği ekleyelim arkadaşlar. Ve bombalara başlayalım mı diyelim, yoksa hadi böyle güzel be. Böyle saçlar da güzel, şekiller de güzel. 7. sahnede Herkül'ü deniyoruz arkadaşlar. Bakalım bize gözümüze hoş gelecek şekilli şükerli şeyler yapacak mı Herkül Reis? Tamam, burada elemanlar engellenemez mevzuları var. Hazırsanız arkadaşlar Herkül'le ilgili dediğim gibi bolca video gelecek arkadaşlar. Şöyle bir operasyon. Gerçekten çok güçlü bir karakter yapmışlar. Çok oha. <laughs> Direkt eleman yapıştırdı. Aman dikkat. Özellikle şu köşeye sıkıştırmalar bayağı işimize yarayacak. Şimdi üzerimize doğru bir koşarsa güzel, güzel. İsabet güzel geldi. 3 isabeti aldım. Şimdi bunu köşeye doğru sıkıştır. Ver kutsalı. Güzel. Şimdi bir tane vur çekil. 1, 2, ah be güç barım boşaldı. Tüh, bu karıyı unuttum. <laughs> Ah be, ne güzel hayallerim vardı benim buna L2 atmak gibi. Neyse, önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Gel bakayım, üzerime koşacak mı? Koştu ve büyük bir hata yapıyor. Büyük bir hata yapıyor Hercules. Sadece burada güç barım %75'i olduğunda arkadaşlar boşalıyor, güç barı boşalıyor. Onu bir an unuttum. Neyse, önümüzdeki maçlarda inşallah telafi edeceğiz. Vay, ileride Havok vicdansızı var ha, dur bakalım. Hercules sahaya çıkıyor ve ağırlığını Mutoş'ta hissettiriyor. Hemen şöyle yakışıklı bir hareket. Bam Bam isimli çalışması bizlerle elemanın. <laughs> Güzel. Çok güzel tufaya düşürdük ve L1'e attık. Birazdan güzel bir L2 ile etrafı süsleyebiliriz.
Şimdi bir tane vur, çekil. Üzerine doğru koşsun. Herkül'den nefis bir L2 geliyor. Vurdu. Ekmek olmadı. Ah be. En önemli vuruş kritik gelmedi ama. Oha 12.000 vuruyor lan düz vuruşları. Vicdansız mıdır? Psikopat mıdır? Nedir bu ya? Arkadaşlar Herkül'e gerçekten dayanamıyorlar. Yani o L2'den L2 itibariyle beraber iyice patatese çeviriyor. Ha bak şimdi mesela külfetli bir defans karakteri. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Şöyle iyi yakışıklı bir tekmük. Hop boşluğa kondu kelebek. Elemanın L1 atmasını engellememiz lazım tabii ki. Şimdi plazmalar için. Üzerime koşarsan sana çok güzel ponçik sürprizlerim olabilir kardeşim. Oğlum adam çift orta yapıyor, yine yakalayamıyoruz. Ne elemana? Şimdi güzel bir L2 atarsa biz bunu defterini düreriz. Nefis bir pozisyon. Yine L2 geliyor. Yükseldi. Vurdu. Aa, ikidir gene kritik gelmiyor en önemli hareket. Aa ne ayıp şeyler bunlar ya. <laughs> Plazmalar yalnız kritik vuruyorum ya, nasıl sağlık patlattı. Ulen orada L2 kritik bu. İkidir vurmadı gençler. Resmen dış güçlerin oyununa geldik. Dış güçler kumpasta. Oo, Teraxes. Teraxes'i de çok severiz. Herkül Reis'in o zaman sağlığını birazcık yükleyelim ya gençlik, ne diyorsunuz? Şuradan bir 10 bassak birazcık verdi. Öyle ufaktan verdi. Şuradan bir 15 bassak. <laughs> Cücük cücük sağlıklar. Gel bakalım maxlayalım. Çünkü Terax da yine hiçbir şey yapmadan aynı Havok gibi. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey açık değil. Yani bir de kozmik takviye açsam var ya. Fena fena. Bir günde kozmik takviye deneriz ya. Deneriz, buradayız. Betacılar çalmazsa video fikrimi. <laughs> Betacılara da yazık ya. Ulan beta olmasa ne videosu çekecekler çocuklar ya. Neyse. <laughs> Diyerek <laughs> atıyorum taşı yediğine. Seviyorum abi. Seviyorum ulen. Kızdırdım rakibi. Ve işte 3 tane isabeti açıyorum. Betalar galiba 7-2'de oynayamıyordu. Öyle miydi gençler? <laughs> Betacılar oynayamıyor muydu ya burada? Öyle bir şey vardı sanki.
Hazırsa işte L2 geliyor. Hadi bu sefer son vuruşu ver kritik. Ver kritik. Verdi kritiği ve ekmek etti. Koca Terakses oldu prenses size. <laughs> 32 komboda abi çok güzel hasar veriyor vicdansız. 32 komboda 400 binler falan vuruyoruz arkadaşlar. Yani insan işi değil bu hasarlar, ben size söyleyeyim. Hadi bakalım. <laughs> Terakses bir varmış bir yokmuş. Masal gibi. Artık arkadaşlar yükler 12'ye 11'e falan gelmiş durumda. Herkül biliyorsunuz dövüş geçtikçe şu güç yüklerini aldıkça da coşuyor, coşturuyor. <laughs> Dövüş benimle korkak yazmışız lan. Aa ne kadar ayıp bunlar. Ve yine L1, yine 3 isabet. Şu hasarlara bakar mısın Allah aşkına ya? Böyle hasar yok ya. Hacı bak böyle hasar yok ha, ben sana söyleyeyim yani. Sonra söylemedi falan deme. Gel bakayım babacığa. Koş babacığa. Hepsi kritik. Hepsi kritik. Hepsi kritik. <laughs> Abi çok keyifli değil mi ya? Vicdansız zalımın oğlu ne kadar keyifli ya. Namor. Namor geliyor. Namor da alıkoymalara karşı biraz etkilidir ha, bilirsiniz böyle. Rakibe yansıttığı hasarlar falan fişmeken interminal. Onunla bilahare ilgileneceğiz. Dur bakalım. Herkül Reis 11 yükle sahaya çıkıyor. 11 yükle. Oha ya. <laughs> Ağır saldırı hasarlarını kes. <laughs> Gençler aşırı dehşetli vurmuyor mu ya psikopat? Gerçekten çok keyifli. Dur şöyle bir hemen isabetimizi açalım. Çat. Tabii Namor'a karşı alıkoymalara dikkat etmek lazım. Yine ağır saldırı spamlarıyla hunharca ve defalarca dövüyoruz. Ve işte o hareket zıpladı, orada bereket. Ki ilk vuruşun hasarını komple ben yedim arkadaşlar. Namor'un vicdansızın yansıtma özelliğinden dolayı ona rağmen çürüttü, çarıttı. Bir de buna taktiğe bassan var ya, öf, L2 arkası L2'ler coşar coşturur, ben sana söyleyeyim. Aa bak burada değişiklik falan da yapabiliyorsun diyor da değişikliğe gerek yok ya, boşver. Burada arkadaşlar seçeceğimiz eleman Ördek Venom'du yanlış hatırlamıyorsam. Kritik, hani kritik vurmazsanız başka hasar yemiyor. Sadece kritikle hasar yiyor. Bizim eleman da sever böyle şeyleri. Sever böyle şeyleri. Ses çıkarmayın. Azıcık daha sağlık basalım elemana. Gel bakalım şöyle. Şu 5K'lıktan basalım ya.
Güzel. Maxlanıyor. Aa, ne güzel bir ortam. <laughs> Peki şimdi burada ne var? Saldırganın ben muhafız üzerine kritik darbeinde derhal muhafız sonraki saldırı engellenemez kadar. He, eleman engellenemez oluyor. Yani burada bir nevi sipersiz oynamamız gerekebilir arkadaşlar. Sipersiz oynamamız gerekebilir. Bakalım sipersizken de oynayabilecek miyiz? Haydi bakalım. Geliyoruz. İlk harekette bir siper atabilirim ama onlar sanıyorum engellenemez olmayacaktır. Çat. Henüz kritik almadık. Kritik atmadığımız için rakibe o da engellenemez almıyor. Biz de henüz hasar veremedik. Ama L1'im pusuda beklemekte. Oha! Yerden kalktı, nasıl koştu? Ve işte engellenemezler gelmeye başladı gençler. Ve işte isabeti açıyorum. Artık sen düşün köfte or. Sadece kritik hasar yiyor. Sadece. Aman. Şşş, yavaş yerler yaş kardeşim. Hazırsanız şöyle güzel bir L2 gelir mi? Bakacağız. Ve işte L2 bombası geliyor. Arkada yalnız seken darbeleri vermiyor. Aa, ne ayıp. Ne ayıp şeyler bunlar. Arkada seken darbeleri saymıyor ya. Demek ki sadece kritik derken onlarmış. Aman dikkat çocuklar. Aman dikkat. Haydi çocuklar, bizler inandık. Siz de inanın. Allahu Ekber sesleri dört bir yandan yankılanıyor. Ve tekrardan isabetlerimi açıyorum. Oba. <laughs> Amma engellenemez açtım be vicdansız. Şimdi güzel bir L1 atarsa onun bedelini ağır ödetebilirim. Ve L2 geliyor bir kere daha. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge isimli çalışmamız sizlerle. Arkada seken darbeleri vermiyor kritikten ama dolayı ama ve lakin cumhuriyetize bu çok da bir problem olduğunu düşünmüyoruz. At bakalım. Ve bir kere daha L1 ile 3 isabet açıyor Herkül. Allah'ını kurban emmoğlu vurma. Herkül fena yakalıyor. Eğer o L1 atarsa padişah fermanı gibi ölüm fermanı hazırlarım ben ona.
Ve gençler The Fatality. Herkül Reis mevzuya parmak basıyor. <laughs> Herkül'ün tipe bak. Abi çok keyifli. Ki kara özelliğinden dolayı sektirme hasarlarını vermemesi ekstra uzattı. Yani iki katından fazla uzatmış diyebilirim. <laughs> Çok keyifli ve çok kaliteli bir karakter arkadaşlar. Herkül. Herkül'le ilgili bolca video gelecek. Bu arada Bruce Lee'yi de unuttuğumu sanmayın. Bruce Lee ile ilgili arkadaşlar çok fazla video gelecek diyorum. Ne diyorsunuz Herkül Reis için? Düşüncelerinizi aşağıya bir yazın bakalım. Gözümüz gönlümüz şenlensin ve sizin de düşüncenizi Türkiye görsün arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.